Ya bir şey
Alaka abi çizi.
Video çek, video çek o on beş yirmi günlüktür doğum yapmış.
Ha. O bir pas atıyor.
Altı ayaklıdır. Bizim memlekette hiç böyle bir şey görmemiş. Babamız da dedemize söyledi böyle yani altı ayaklı bir kuzu görmemişler. Allah'ın takdiridir.
Ha.
Doğarken ters doğmuş, yani önü kafalı olarak gelmemiş, arka tarafından doğmuş. Böyle yani saati yerindedir. Hasta hasta değil.
Ne ne hasta ne?
Ha, sütünü içiyor, yemini yiyor bu şekil. Gidip geliyor, koşabiliyor. Sadece altı ayak. İki ayağı bir oluyor burada ayrım yapıyor. Diğer ayağı da ortada gelmiş, biraz kısa. Bu şekil.
Abi ya kısa esa esor.
Altı ayak.